Vatandaşlara gelen ceza tebligatı sayılarında büyük artış yaşanıyor. Edirne Merkez Şükrüpaşa Mahallesi Muhtarı İrfan Tasmalı, ekonomik kriz nedeniyle gelen tebligat sayısında artış olduğunu belirterek evlerinde bulunmayan vatandaşların tebligatlarının muhtarlıklarda biriktiğini, mağduriyet yaşamamaları için gelip almaları konusunda uyarıda bulundu.
Bu ekonomik krizde tebligatlarımız biraz arttı. Ayrıca mahallemiz büyük olduğundan dolayı bir de mahallemizde çalışan aileler var. Herkes işe gidiyor. on sekiz yaşından küçük olanlara da bu tebligatlar imza karşılığı olduğu için verilemiyor. Verilemeyince kapısına kağıt bırakıyor. Postacılarımız bırakılan kağıdın neticesinde bize teslim ediliyor. Biz de alıyoruz. Burada vatandaşlarımıza gördüğümüzde söylüyoruz. Ama vatandaşlarımız gelip bu evraklarını almak mecburiyetinde. Muhtarların köy olsa söyleme veya gönderme mecburiyeti var ama şehirde bunu kapı kapı dolaştırma mecburiyeti yok. Şimdi bir de E-Devlet üzerinden vatandaşımız olayları görüyor ve o konuda da bazen almıyorlar, burada birikiyor. Ama ben vatandaşlarıma şunu söylemek istiyorum. Trafik cezaları çok arttı. Trafik cezaları bize teslim edildikten sonra on beş gün içinde alınıp yatırılırsa yüzde yirmi beş indirim yapıyorlar. Bunların bir zahmet alsınlar. Diğer evraklarını da alsınlar. Ekonomik krizden dolayı maalesef aileler arasında bazen huzursuzluklar da çıkmaya başladı. Bunlar da ama yine de mahallemizin ekonomik durumu biraz yüksek olduğu için çok fazla da belli edilmiyor. İnşallah ekonomimiz de düzelir. Bu sıkıntılar da geçer. Bunun için ve vatandaşlarımdan rica ediyorum, gelsinler evraklarını alsınlar. Arada kağıtlar uçuyor, kapılar otomatik olduğu için bilgisayarlı giremiyor postacılarımız, dış kapıya yapıştırıyor. Orada da çocuklar atıyor, bazen göremiyorlar. Arada bizi arasınlar, sorsunlar. Biz vatandaşımıza bu konuda yardımcı olalım, bilgi verelim, mağdur olmasınlar.